Selamünaleyküm arkadaşlar. Tuğba ile Butik Tatlar kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere Kurban Bayramı'nda yapabileceğiniz harika bir şerbetli tatlı tarifiyle geldim. Şam tatlı tarifi arkadaşlar. Çok az malzemeli ama bir o kadar bereketli, yapımı da çok kolay olan bu tarifi sizlerin yapmasını tavsiye ediyorum. Ve şimdiden bayramınızı kutluyorum. Tüm İslam aleminin bayramı mübarek olsun inşallah arkadaşlar. Sağlıkla, sıhhatle, inşallah afiyetle geçireceğimiz hayırlı bir bayram olur. İkram ettiğiniz herkesin tarif soracağı bu şam tatlının hemen şerbetini yapım aşamasıyla başlıyorum arkadaşlar. Uygun bir tenceremin içerisine 6 su bardağı şekerimi aldım. Şöyle arkadaşlar, çay şekeri zaten. Şimdi bunun üzerine 6,5 su bardağı suyumu ilave ediyorum. Normal su, içme suyu, ister kaynamış ilave edin, ister bu şekilde soğuk ilave edin. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Ve çeyrek limonumu şöyle sıktıktan sonra içerisine bırakıyorum. Bir kere şöyle karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra hemen bu şerbetimi ocağımın orta gözüne alacağım. Orta ayarda kaynamaya bırakacağım. Kaynadıktan 20 dakika sonra altını kapatacağım arkadaşlar. Kaynamaya kadar demiyorum. Bakın, kaynadıktan 20 dakika sonra altını kapatacağım. Şerbetim hazır olacak inşallah. Şerbetimi kaynamaya gönderdikten sonra şöyle bir leğenimin içerisine irmiğimi aldım. İrmiğim 1 kilo arkadaşlar. Ama sizler için bardak ölçüsü verecek olursam 7 su bardağı irmik kullandım. Şimdi üzerine 3 çay kaşığı karbonatımı ilave ediyorum. Karbonatımı ilave ettikten sonra hemen şöyle bir harmanlıyorum. Neden? Karbonatımın her tarafına eşit miktarda yayılmasını istiyorum. Birden üzerine su döktüğüm zaman karbonat orada topaklaşmış bir şekilde kalabilir. Bunu önlemek adına bir harmanladım. Şimdi içerisine gördüğünüz gibi arkadaşlar 2 su bardağı şekerimi ilave ediyorum. Şekerimi de ilave ettikten sonra tekrar şöyle bir hepsini harmanlıyorum. Bu harmanlama işlemini de yaptıktan sonra içerisine birkaç damla limonumu ilave edeceğim. Limonumu da ilave ettikten sonra arkadaşlar zaten geriye kalan bir tek su. Suyumu da ilave edip güzelce yoğuracağım. Gördüğünüz gibi birkaç damla limonumu ilave ediyorum. Çok değil zaten, hemen böyle bir iki sıkalım yeterlidir. Şimdi 2 su bardağı da suyumu alıyorum. Suyumu aldıktan sonra böyle bir o tatlının hamuru kıvam alana kadar yoğuracağım. Kullandığım su bardağı ölçüsü arkadaşlar bu arada 200 milim su bardağı ölçüsü. Tepsi ölçüm ise arkadaşlar bu tarif için kullanacağım 20 santim yarıçapında olan normal bir fırın tepsisi. Yani eğer kare fırınlar kullanıyorsanız bu kare fırınların normal bir tepsisi veya davul fırın kullanıyorsanız davul fırınların tam içerisine sığacak normal bir fırın tepsisi ebatı yeterli gelecektir. Bu şekilde Hamurumu, yani tatlım için olan bu hamurumu yaklaşık bir 3-5 dakika yoğuracağım. 3-5 dakika yoğurduktan sonra hamur zaten kıvamına gelecektir. Tabii ki normal hamurlar gibi olmuyor. Sadece böyle bir miktar toparlanacak. Şu an ekranda gördüğünüz gibi bir miktar toparlanmış durumda. Şimdi hamurumu şöyle bir kenara alıyorum. Hamurumu kenara aldıktan sonra tatlım için kullanacağım pekmezimi şöyle sizlere göstermek istiyorum. 2,5 yemek kaşığı pekmezi uygun bir böyle kabımın içerisine aldım. Şimdi içerisine yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar da suyumu ilave edip güzelce karıştıracağım. Bu karıştırma işlemi yani böyle homojen kıvama gelecek, su ve o pekmez birbirine iyice karışacak. Bu karıştırma işlemini yaptıktan sonra bu pekmezimin yarısını tepsimin alt tabanına, yarısını da hamurumu yaydıktan sonra üst tabanına yayacağım. Bu neden önemli burada pekmez arkadaşlar? Pekmez çok daha güzel kızarmasını sağlayacak ve çok daha lezzetli bir şam tatlı yiyeceğiz inşallah. Şimdi şu şekilde fırın tepsimi aldım arkadaşlar. İçerisine hemen pekmezimi yayacağım ve süreceğim. Fırın tepsimde şöyle lekeler görünüyor ama onlar leke değil. Daha önceden güveç yapmıştım ve güvecin böyle izleri kaldı arkadaşlar. Bu şekilde pekmezimi koyduktan sonra elimle yayacağım. Ve daha sonra içerisine böyle gördüğünüz gibi yapmış olduğum tatlı hamurumu yerleştireceğim ve elimle bastırarak her tarafına eşit miktarda gelecek şekilde yayacağım. Bu aşamada arkadaşlar, yani hamuru boşalttığım aşamada telefonumun şarjı bitmiş, çekim o yüzden yarıda kalmış. O yüzden orayı çekemedim. Aynen bu şekilde işte yani pekmezi yayacağız ve üzerine hamurumuzu koyup her yerine eşit gelecek şekilde dediğim gibi yaymaya devam edeceğiz. Bu tarifi kanalımı ilk açtığım sıralarda bir takipçim özellikle istemişti ama bir türlü yapmak nasip olmamıştı. Buradan Sema Hanım'a, ismini unutmuyorum, Sema Hanım'a sevgiler sunuyorum. Şu an tarifimi yaptım. İnşallah görür kendisi ve yorum yapar. Deneyerek de bizlere yorumlarınızı lütfen bildirin arkadaşlar. Siz değerli takipçilerimin, değerli izleyenlerimin, kıymetli arkadaşlarımın gerçekten yorumları çok çok önemli. Sonuçta burada bir tarif paylaşıyoruz ve bu tarifi de yapınca nasıl olduğunu insanlar merak ediyor haliyle. O yüzden sizler de bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum ve denediğiniz zaman da yorum kısmına yorumlarınızı bildirmenizi rica ediyorum. Şimdi kalan pekmezimi gördüğünüz gibi tatlımın üzerine bu şekilde yaydım. Hemen böyle o irmik çekecektir bunu. O yüzden çekmeden hemen elimle bu şekilde yayıyorum. Yaydıktan sonra kesim aşamasına geçiyorum inşallah.
Ben bu tarifi arkadaşlar yıllardır yapıyorum. Hem bayramlarda hem kandillerde, böyle özel günlerde yapılabilecek gerçekten çok harika bir tarif. Yiyen herkes de hazır mı diye özellikle soruyor ve tarif istiyorlar. Sizler de bu tarifi yaptığınız zaman gerçekten ikram edeceğiniz herkes hazır zannedecek. Siz yaptığına inanmayacak ve sizlerden tarif isteyecek. Şimdi şöyle sizlere baklava dilimi kesimini de göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi önce ortadan ikiye böldüm. Daha sonra tekrar böldüm. Bu şekilde arkadaşlar tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6'ya böldüm. Şimdi tepsime hafif şöyle yan tutuyorum ve bu şekilde tekrar yine düz bölmeye devam ediyorum. Bu şekilde dilimlemek hem görüntü olarak çok güzel oluyor arkadaşlar, hem de böyle iki dilim yenildiğinde ya da bir dilim yenildiğinde zaten bir kişiye yeterli gelecektir. Şimdi tekrar göstermek istiyorum. Şöyle üçgen olan dilimimi ortadan bir kere şöyle dilimliyorum. Sonra tekrar ikinci ve üçüncü bıçak darbemi vuruyorum. Aynı şekilde diğer tarafını da bu şekilde yapıyorum. Daha sonra şöyle hafif bir yan tutup yine düz bir şekilde, bakın arkadaşlar düz bir şekilde hemen böyle dilimliyorum. Bu şekilde baklava dilimini ortaya çıkarmış oluyoruz. Tatlımızın yapım aşaması tamamen bundan ibaret. Şimdi bu dilimlemeyi bitirdikten sonra gördüğünüz gibi şöyle kenarlarını da bıçak darbesiyle vuruyorum ki o kenar kısımları kesilmemiş, dilimlenmemiş kalmasın arkadaşlar. Bu şekilde tatlımızı dilimledikten sonra hiçbir aşaması kalmadı. Sadece üzerine süslememizi yapacağız. Süslemeyi yaptıktan sonra bunu 2 saat dinlendireceğiz. Arkadaşlar en az 2 saat dinlendirmemiz gerekiyor. İsterseniz akşamdan böyle hamurunuzu yapın. Bu şekilde tepsinize yerleştirip sabaha kadar dinlendirin. Hiç önemli değil ama en az 2 saat dinlenmesi gerekiyor. Dinlenen bu tatlımı daha sonra ısıtmış olduğum davul fırınımda pişirdim ben. Yaklaşık bir 25 dakika kadar pişti. Davul fırın biraz daha normal fırınlara göre hızlı pişiriyor. Normal fırınlarda da 200 derecede bir 30-35 dakika pişirirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü alt üst kızarana kadar pişireceğiz arkadaşlar. Herkes kendi fırın ayarını biliyor. O yüzden kendi fırınınızda alt üst kızarana kadar pişirmenizi tavsiye ediyorum. Ne kadar kızarmış o kadar iyi olacaktır. Gördüğünüz gibi ben süsleme aşamasına geçtim. Antep fıstıklarıyla süslemek istiyorum. Çünkü bunu Trabzon'a kayınvalidemlere bayram için götüreceğim. Antepli gelinden de Antep fıstıklı bir tatlı olması gerekirdi. Şimdi diyeceksiniz ki baklava açsaydın. Antepli olarak sana baklava yakışırdı falan diyeceksiniz belki ama arkadaşlar vallahi açamıyorum hamur, ne yapayım yani, hani ben fırıncı kızıyım. Hiçbir zaman hamur açmadım, açamadım. Tabii denedim, denediklerim oldu yani ama profesyonel olarak bir baklava yapabilir miyim bunu gerçekten bilmiyorum.
Denemek lazım. Bir defa ev baklavası denemiştim ama biraz böyle hamur olmuştu. O yüzden eşim de çok beğenmemişti. Ben de bıraktım yani sonra. Bir de geçen bayram yufkayla, hazır yufkayla yaptığım bir tatlı tarifim var. Onu da açıklamalar kısmında linkini bırakacağım. Dilerseniz o tarifi de yapabilirsiniz. Ama inşallah böyle ufak ufak deneyip el açması baklava tarifleri de kanalımda paylaşacağım. Rabbim nasip ederse inşallah yapacağız. Gördüğünüz gibi bu şekilde süslemelere devam ediyorum. Sizler dilerseniz fındık ya da cevizle de süsleme yapabilirsiniz. Ben üçünü de denedim arkadaşlar. Üçü de gerçekten bu tatlıya yakışan harika kuru yemişler. Dilediğinizi kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi benim süsleme işlemim bitti. Şimdi en az 2 saat bekleteceğim ve daha sonra inşallah tatlımı pişirme aşamasına geçeceğim. Değerli izleyenler ve sevgili takipçilerim ve şu an beni ilk defa izleyen kıymetli arkadaşlarım, tatlım pişti. Şu an hazır. Sıcak tatlımın üzerine soğumuş olan şerbetimi ilave edeceğim. Görünüşüyle bile kendini hayran bırakan bu şam tatlı tarifini sizlerin de denemesini tavsiye ediyorum. Ve %100 garanti veriyorum, eminim şerbetli tatlı sevenler özellikle de bu tatlıya bayılacaklar, bu tatlıyı çok beğenecekler. Ben Gaziantep'te kime ikram ettiysem gerçekten çok beğendiler ki Trabzon'da da kim yediyse gerçekten çok beğendi. Şimdi şerbetimin hepsini üzerine boşaltıyorum. Çok oldu diye düşünmeyin. Bu şerbet, bu tatlı tamamen hepsi birbirine özleşecek. Şerbet şu an fazla değil. Sizin gözünüze fazla gözükmüş olabilir ama tatlı şerbetimin hepsini çekecek arkadaşlar. Sizlere inşallah o aşamayı da göstereceğim. Bu tarifi deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun diyorum arkadaşlar ve kolay gelsin. Gördüğünüz gibi 2-3 saat bekleyen tatlım şerbetini çekmeye başladı. Bayramdan 2 gün önce yapın ve bayram boyunca kalsa dahi bekledikçe lezzetine lezzet katılan harika bir şam tatlı arkadaşlar. Tamamen çektikten sonra da fotoğraf olarak inşallah sizlerle paylaşacağım. Diğer tariflerde ve videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, hoşça